Spermlerin dondurularak saklanması fertilitenin korunması için bizlere çok büyük şans vermiştir. Şunu biliyoruz ki dondurulan spermler çözüldüğü zaman şayet hareketlerini korumuşlarsa, yani hareket ediyorlarsa bunların gebelik şansları normal taze çıkan spermlerden farklı değildir. Dolayısıyla sperm saklamak güzel bir yöntemdir. Kimlerde saklanır, kimlerde ihtiyaç olur? Bu ya kanser nedeniyle kemoterapi ya da radyoterapi alacak olan bireylerde bundan daha önce çıkan spermlerin saklanması için dondurulabilir bu spermler. Veya çok az sayıda sperm çıkaran, tek tük sperm çıkaran olgularda bir havuz oluşturalım, ileride bunlarla tüp bebeğe geçelim diyerek birikim yapılabilir. Bu spermler biriktirilebilir. Biz bunlara kriptozoospermik olgular diyoruz. Ya da TESE yapıldığı zaman eğer eşi hazırlanmamışsa çıkan spermler dondurulup saklanıp ileride tüp bebek için kullanmak amacıyla dondurulabilir. Bahsettiğim gibi spermin dondurulması sperm fonksiyonlarını etkilemez ama çözüldüğü zaman bunların elde edilmesi için dikkatli bir laboratuvar, titiz bir laboratuvar çalışması gerekir. Çünkü az sayıdaki spermin saklanması çok sayıdaki, yani volüm olarak, miktar olarak fazla spermlerden daha zordur. Çözüldüğü zaman da bunların elde edilmesi gerekir. Ancak hareketli bir sperm çözüldüğü zaman elde edilmişse bunların gebelik şansı normal taze spermlerden farklı değildir.